Fx eğrisi iki x artı bir doğrusuna apsisi iki olan A noktasında teğettir. Gx eksi fx artı f dört eksi x olduğuna göre g türev ikiyi bulalım. Önce bir elimizdekileri bir yazalım. Fx fonksiyonu ile doğru A noktasında teğetmiş. Yani fx eğrisinin ben iki noktasındaki türevini ya da iki noktasındaki eğimini arıyorsam o noktadan geçen doğrunun eğimine bakmam yeterlidir. O noktadan geçen doğru y eşittir iki x artı bir. Bu doğrunun eğimi de y yalnızken x'in katsayısı yani ikidir. Yani f türev iki ikiye karşılık gelir. Bizden g türev ikiyi soruyor. G türev bulmak için g fonksiyonunu şurada türev alırsak x'e göre g türev x eksi f türev x artı f türev dört eksi x. Bir de içerinin x'e göre türevinden eksi bir gelir. Dışarıya yazarım eksi biri. Düzenlersem eksi f türev x eksi f türev dört eksi x olarak yazılır. Bizden g türev iki isteniyor. O halde x yerine iki yazarsam g türev iki eksi f türev iki eksi f türev iki elde ederim. Tekrar düzenlenirse eksi iki f türev iki elde edilir. F türev ikiyi de iki olarak biliyordum. O halde sonuç dört olarak bulunur.